Kıymetli kardeşlerim, sözlerimin hemen başında sabah saatlerinde hepimizi derinden etkileyen, üzen, Kocaeli Dilovası'nda meydana gelen patlama neticesinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Acılı ailelerine sabır, yaralı kardeşlerimize de acil şifalar diliyorum. Değerli misafirler, bugün Temmuz ayında Karabük'te meydana gelen orman yangınlarının izlerini silmek ve güzel Karabüklü kardeşlerimize yeni yuvalarını kavuşturmak için burada bir aradayız. Kamış köyümüzde. Bugün hem yuvalarımızın temellerini atıyor hem de afette evleri zarar gören Karabüklü kardeşlerimizin hayır dualarını alıyoruz. Ben şimdiden yeni yuvalarımızın Karabüklü hemşerilerimiz için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Kıymetli kardeşlerim, geçtiğimiz yaz aylarında millet olarak gerçekten üzüldüğümüz, hep birlikte ağladığımız İzmir'den Hatay'a, Bursa'dan Balıkesir'e, Bilecik'ten Karabük'e kadar yangın felaketiyle ağır bir şekilde sınandık. Yangının ilk anından itibaren devletimiz her afette olduğu gibi yine tüm kurumlarıyla birlikte vatandaşımızın yanında oldu. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde tüm bakanlıklarımız, ilgili hangi bakanlığımız varsa kahraman itfaiyecilerimizle, ormancılarımızla, AFAD'ımızla, UMKE'mizle, Kızılay'ımızla, jandarmamızla ve emniyetimizle yangınla mücadele ettik. Karabük'ümüz başta olmak üzere afet bölgesi ilan edilen tüm yangın bölgelerinde vatandaşımızın yaralarını hızlıca sarmak için sahaya indik ve ekiplerimiz hemen hasar tespit çalışmalarını yaptılar. Ve yangının acısını yaşayan tüm afetzede kardeşlerimize bir söz verdik. Dün Elazığ'da, Malatya'da ve İzmir depremlerinde, Antalya ve Muğla yangınlarında, Sinop, Kastamonu ve Bartın sellerinde, asrın felaketinde yeni yuvalarımızı nasıl milletimizle bir olup hızlıca teslim ettiysek, sizlerin de yaralarını hızlıca saracak yeni yuvalarımızı en süratli bir şekilde tamamlayacağız dedik.
Ve emin olun bir an bile durmadan hemen işe koyulduk. TOKİ Başkanlığımız eliyle köy evlerimizin inşa çalışmalarına başladık. İşte Ağustos ayından bu yana, bakın yangının üzerinden bir ay bile geçmeden İzmirli kardeşlerimize verdiğimiz sözü tuttuk. Ödemiş'te, Seferihisar'da 281 yuvamızın hızlıca temellerini attık. Orada Cavit'imizin ve diğer AFZ'de kardeşlerimizin, vatandaşlarımızın acısını paylaştığımız gibi hep birlikte onların da mutluluklarına şahitlik ettik. Durmadık. Ardından Balıkesir'de, Sındırgı'da yaşadığımız depremden dolayı evleri yıkılan vatandaşlarımızın yarasını sarmak için hem Sındırgı'da hem de Bigadiç'te 555 konut ve iş yerimizin temellerini attık. Hamdolsun kıymetli kardeşlerim, afet bölgelerinde şu an tüm konutlarımız hızla yükseliyor. Şimdi de Karabük'teyiz. Hep birlikte Merkez, Safranbolu ve Ovacık ilçelerimizde toplamda 35 köy evimiz ve 2 ahırımızın yapımı için hep birlikte Bismillah diyoruz. Burada Kamış köyü sakinlerimizle, yine muhtarlarımızla, vatandaşlarımızla birlikte Nafize burada kardeşimizin ve diğer arkadaşlarımızın, dostlarımızın inşallah hayır duasını alacağız. Tek arzumuz bu, tek isteğimiz bu. Biz Cumhurbaşkanımızın liderliğinde işte nerede bir afet varsa oraya koşan ve vatandaşın ilk dakika itibariyle elini tutan ve sonuna kadar da bırakmayan bir anlayışla çalışıyoruz. İnşallah sizlerin de hayır duasını alacağız. Burada Nazife kardeşimizin de, gel orada gariban durma, buraya gel. Gel, gel şu en öne otur, gel. Hepinizin inşallah duasını almak için buradayız. Tabii biz burada afetzede kardeşlerimize sadece yeni konutlar değil, sadece yeni yaşam alanları değil, aynı zamanda yeni bir geleceğin de temellerini atıyoruz. Çiftçimize burada ahırlarıyla, depolarıyla, müştemilatıyla üretimini çok daha güzel ortamda yapabilecekleri ve buradaki yaşama, buradaki güzel yaşama uyumlu yaşam alanlarını ihya ediyoruz. Hayırlı işte acele edeceğiz. İnşallah bugün temellerini atacağımız yeni yuvalarımızı önümüzdeki yaz itibariyle tamamlayacak ve anahtarlarını da siz değerli Karabüklü kardeşlerimize teslim edeceğiz. Kıymetli kardeşlerim, tabii tüm bu hizmetleri aslında 11 ilimizde adeta seferberlik halinde yürüttüğümüz asrın inşa çalışmaları devam ederken yaptığımızı da ayrıca burada vurgulamak isterim. Çünkü deprem bölgesinde dünyada eşi benzeri görülmemiş bir çalışma yürütüyoruz. Birçok Avrupa ülkesinden büyük ve saatte 23, günde 550 konut üretiyor. Adeta yeni bir ülke kuruyoruz. Konutlarıyla, iş yerleriyle, meydanlarıyla, okullarıyla, camileriyle, yeşil alanlarıyla burada şehirlerimizin yeniden doğuşu için kapsamlı bir şehircilik anlayışıyla hareket ediyoruz. Dile kolay 300 bin konutu alnımızın akıyla gece gündüz çalıştık, anahtarlarını teslim ettik. Şehirlerimizin altyapılarını baştan aşağı yeniledik. Meydanlarımızı yaptık. Orada esnafımız hayır duasıyla kepengini açsın, işine, ekmeğine devam etsin dedik. İş yerlerini vatandaşımıza teslim ettik. Tarihimizi unutmadık. Tarihi çarşılarımızı, kültürel mekanlarımızı ihya ediyoruz. İnşallah önümüzdeki hafta da Adıyaman'da Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle 350 bininci deprem konutumuzun anahtarlarını yine büyük bir coşkuyla vatandaşımıza teslim edeceğiz. Ve yıl sonunda da evine girmeyen tek bir depremzede kardeşimizi bırakmayacağız. Yine açıkladığımız işte bu işleri yaparken, 11 ili ayağa kaldırırken, depremden bir ay sonra temel atarken, yangından bir ay sonra evlerin inşa çalışmasına başlarken yine açıkladığımız 500 bin sosyal konut kampanyamızda da hem vatandaşımızı ev sahibi yapmak hem de sağlam yapılar kurmamızın işte en önemli adımıdır. Bu kampanya sadece bir konut projesi değil. Aynı zamanda sosyal devletin de değerli kardeşlerim zirvesidir. Bugün sosyal devlet anlayışının tüm dünyada rafa kaldırıldığını, göz ardı edildiğini görüyoruz. Bu kapsamda biz 81 ilimizde 500 bin yeni sosyal konut yapacağız. Gençlerimiz, memurlarımız, emeklilerimiz, burada en az 3 çocuğu olan ailelerimiz yine avantajlı gruplar olacak ve 6.750 liradan başlayan taksitlerle ev sahibi olabileceksiniz. 6.750. Bugün gitseniz artık büyük şehirlerde birçok sitenin aidatı bunun üzerinde.
Karabük'ümüzü, güzel memleketimizi unutmadık ve Karabük'te hem merkezde hem de ilçelerinde 1600 konut yapıyoruz. 1600 konut ve bini Karabük merkezde olmak üzere Safranbolu'da, Yenice'de, Ovacık'ta, Eskipazar ve Eflani'de evlerimizi yapacağız. Bizim burada tek hedefimiz var. O da şu: bugüne kadar ev sahibi olmamış vatandaşlarımızı ev sahibi yapmaktır. Dar gelirli vatandaşlarımıza destek olmaktır. İşte tüm kriterlerimizi de bu anlayışla belirledik ve 10 Kasım itibariyle, yani pazartesi günü başvuruları almaya başlayacağız. İnşallah şehrimize en kısa sürede yeni evlerimizi kazandıracağız. Kıymetli kardeşlerim, inanın sadece şu 15 günde yaptığımız çalışmalar, açılışlar bile bunu açıkça ortaya koyuyor. Bir yandan deprem bölgesinde 453 bin konut inşa ediyoruz. Diğer yandan 81 ilimizin tamamında vatandaşlarımız ev sahibi olsun. O hayali gerçekleştirebilmek için de 500 bin sosyal konut projesini kararlılıkla hayata geçiriyoruz. Bir yandan 29 Ekim'de görmeliydiniz. Aynı bugünkü coşkunun bir benzerini Hatay İskenderun'da yaşadık. İskenderun sahil yolu düzenleme projemizi milletimize armağan ederken, diğer yandan 1 Kasım'da İstanbul'da Türkiye'nin en büyük millet bahçesini, Atatürk Havalimanı'nı yeşil alanlarla, ağaçlarla, çiçeklerle bezediğimiz millet bahçemizi İstanbullu kardeşlerimize kazandırdık. Bir yandan tıpkı bugün burada olduğu gibi afetten zarar gören vatandaşlarımızın yuvalarının temellerini atarken, diğer yandan İstanbul başta olmak üzere kentsel dönüşümde seferberliğimizle burada şehirlerimizi tüm afetlere karşı dirençli hale getiriyoruz. İnanın ben bir vatandaş olarak, bir kardeşiniz, bir evladınız olarak ülkemizle, devletimizle, milletimizle gurur duyuyorum. Bu başarı Türkiye'nin başarısı. Bugün Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hiçbir ülkenin başaramayacaklarını başaran, başarmak şöyle dursun, aklından dahi geçiremeyeceği yatırımları hızdan, kaliteden, estetikten ödün vermeden yapan bir Türkiye vardır.